Kvaratskhelia, Bellingham. Pele, Lamine Yamal. Osimhen, Harry Kane. Neymar, İbrahimovic. Matthäus, İrfan Can Kahveci. Icardi, David Villa. Galiba bir Bellingham daha gördüğüme göre. Evet. Bu iki kartı şöyle ayırayım. Forlan, Dani Olmo. Bir gösteremedim. Icardi'nin üstüne koydum. Forlan, Lamine Yamal. Yani şimdi şöyle Forlan çıkmamıştı, o yüzden bakın gördüğünüz gibi bunu ikiye ayırdım. Forlan abimizi şuraya attım. Lamine Yamal'ımızı da artık bilmiyorum ne yaparım. Ve Barella artı İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan'ı biliyorsunuz, yarı Türk yarı Alman. Barcola, Sokrates. Ya Sokrates diyorum. Sokrates. Bir Galatasaray'da var. Ronald Sallai, Ferdi Kadıoğlu. Arda Güler, Nuri Şahin.
İki Arda Güler ve Nuri Şahin'imiz var. Onları da gördüğünüz gibi bir şey yapacağımız kenara koyuyoruz. Immobile, Alvarez. Bir tane İspanyol futbolcumuz var. O da Ruben Dias. Ve arkasında bir Portekiz daha var. Rafael Leao. İspanya'dan bir oyuncu çıkacak. Ve galiba diğerinde Forlan. Bu iki kartla kenara attık. Aynı karttan bir tane daha. Bir Türk gelecek bence. İlkay Gündoğan, Barella. Galiba Barella çıkmıştı. Bakalım hemen. Barella evet çıkmış. O yüzden bunları da kenara koydum. Portekiz'den Cristiano Ronaldo. Diğer tarafta Nijeryalı oyuncu Kyril Dars. Dassers. Yanlış yere koydum. Ve son kartımız olan bu karttan sizce ne çıkacak? Uçurum. Ve Wirtz ve Al-Musrati. Videomuz bu kadardı. Bunlar kenara ayırdıklarımız. Bunlar da tabii ki de çıkanlar. Bu kenara ayırdıklarımızı arkadaşlarıma da atacağım. Şunlar da çıkanlar.